Genel olarak ekonomik hayata ilişkin de birkaç şey söylemek isterim. Maalesef son yıllar çok zorlu bir dönem oldu. Pandeminin hemen arkasından piyasa aksaklıkları, dünyadaki lojistik problemler, enerji fiyatlarında görülmemiş hızda artışlar tüm dünyada. Bunlar bizi de etkiledi. Pandemiden çıkış sürecinde ise maalesef tarihimizin en büyük afetlerinden birini yaşadık. Bütün bu süreçler bizi bir takım zorluklarla karşı karşıya getirmiş durumda. Dünyadan daha hızlı büyüdük bu dönemde, daha çok istihdam ürettik, daha çok üretim yaptık ama bir taraftan da tabii ki fiyat pahalılık meselesiyle de karşı karşıyayız. Enflasyon sorunuyla da mücadele etmek durumundayız. Bunu da öncelikli bir konu olarak görüyoruz. İnşallah adım adım belli bir sabır gerekiyor burada. Bir gecede bu sorunlar düzelmiyor. Sabırla doğru politikaları takip ederek bu alanda da Allah'ın izniyle çok daha iyi bir noktaya gideceğiz. Gelecek ay orta vadeli programımızı ilan edeceğiz. Onun hazırlıklarını yapıyoruz. Orada bir taraftan kamu harcamalarında da disiplinli bir anlayış içinde, tasarruf anlayışı içinde, israf değil üretim ekonomisini esas alarak, yatırımlarımızı, üretimimizi, ihracatımızı merkeze alarak yine ama bir taraftan da fiyat istikrarını, enflasyonla mücadeleyi temel bir öncelik haline getirerek bu programımızı yapacağız. İlgili tüm taraflarla istişare ediyoruz. Burada STK'lar olduğu gibi merkezi düzeyde de STK'lar, meslek kuruluşları var. Ben iş dünyasıyla birkaç defa buluştum. Sendikalarla, memur sendikaları olsun, işçi sendikaları olsun buluşmalarımız oldu. Finans çevreleriyle toplantılar yaptık. Daha dün İstanbul'daydık. Hem bankacılarla hem sermaye piyasalarıyla toplantılar yaptık. Önümüzdeki günlerde tarım sektörüyle yine toplantılarımız olacak. Tüm illerden gelen ticaret odalarını, sanayi odalarını dinleyeceğiz. Bütün bu istişarelerin sonucunda bütçe disiplinine dikkat eden, para politikalarını güncelleyen ve yapısal dönüşümleri ortaya koyan güçlü bir orta vadeli programı ilan edeceğiz Eylül ayında. Orta vadeli programdan sonra daha öngörülebilir bir çerçevede, belirsizlikleri azalttığımız bir ortamda büyümeye, kalkınmaya devam edeceğiz. Siyasi istikrarımızı çok şükür koruduk. Geçen Mayıs ayındaki seçimler hayati seçimlerdi, çok önemli, tarihi seçimlerdi. Burada Cenab-ı Allah aziz milletimizden razı olsun. Çok güzel bir duruş sergiledi millet. Cumhurbaşkanımıza ve Cumhur İttifakı'na büyük bir güç verdi.
Şu anda meclisimizde bir çoğunluğumuz var. Cumhurbaşkanımız seçildi. Dolayısıyla siyasi belirsizlik kalktı. Bu çok önemlidir. Siyasi istikrarın olmadığı yerde ekonomik istikrar olmaz. Siyasi liderliğin, güçlü iradenin olmadığı yerde değişim dönüşüm olmaz, yaralar sarılmaz, çözümler bulunmaz. Çok şükür güçlü liderimiz var, siyasi istikrarımız var, yetişmiş tecrübeli ehil kadrolarımız var. Bütün bunlarla üstesinden gelemeyeceğimiz Allah'ın izniyle hiçbir sorun görmüyoruz. Sadece biraz zamana, sabra ve sabırla doğru politikaları izlemeye ihtiyacımız var. Onu da milletimizin çok iyi gördüğünü, takdir ettiğini ifade etmek isterim. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Son olarak şunu söyleyeyim. Gerek depremin yaralarının sarılması noktasında, gerekse bu ekonomik mücadelemizde, enflasyonla mücadelemizde, kalkınma mücadelemizde öncü illerimizden bir tanesi Gaziantep'tir. Öyle olmaya da devam edecektir inşallah. Türkiye yüzyılı aynı zamanda Gaziantep'in yüzyılıdır ve inşallah bu yüzyılı birlikte inşa edeceğiz. Yerel yönetimlerde değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız, yine çok kıymetli ilçe başkanlarımız, Şahin Bey'deyiz. Nerede Şahin Bey başkanımız? Evet, bu salon içinde ayrıca tebrik ediyoruz. Külliyedeki salondan arta kalır yanı yok hakikaten. Çok güzel bir ortam olmuş. Emeği geçenlere şükranlarımızı sunuyoruz. Yerelden merkeze bütün arkadaşlarımızla birlik beraberlik içinde milletimizin ihtiyaçlarına odaklanarak kendi iş tartışmalarımıza değil, makam mevki yarışına değil, şan şöhret yarışına değil, vatandaşın ihtiyacına, önceliğine odaklanarak yolumuza devam edeceğiz. Cenab-ı Allah yar ve yardımcımız olsun. Cenab-ı Allah birliğimizi, kardeşliğimizi daim kılsın diyorum. Hepinize en derin saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Efendim bizler de hitaplarından dolayı Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz'a teşekkürlerimizi arz ediyoruz.